Derin yerlerine kaçacaklar. Eğer benimle karşılaşırlarsa uygun olduğu üzere kılıçlarla değil tıpkı karıncalar gibi atlarımızın nalları altında çiğnenerek ölecekler. Avarların akıbetinin bu olacağından emin olabilirsiniz. Evet ee, arkadaşlar oh, ders çok uzuyor ama e, e, devam etmemiz e, gerekiyor. Size gelince Romalılar, sanki yolculuk yolculuk edecek başka bir yol yokmuş gibi neden elçilerimi Kafkaslardan Roma'ya geçiriyorsunuz? Bunu yapıyorsunuz çünkü bu sayede zor savaş alanları nedeniyle Roma İmparatorluğu'na saldırmaktan cayabilirim güya. Fakat Dinyeper Nehri'nin ve Tuna Nehri'nin ve Meriç'in nereye aktığını, kölelerimiz olan Avarların Roma bölgesine nereden geçtiğini çok iyi biliyorum. Gücünüzü biliyorum. Uzak doğudan batı ucuna kadar tüm dünya bana açıktır. Evet. E, bu şekilde arkadaşlar e, elçiyi e, azarlıyor. Buradaki e, tabii o dönemdeki dünyanın durumu, Köktürklerin durumu, Bizans'ın durumu, siyasetleri e, e, açısından falan e, çok açıklayıcı ifadeler. Ama Göktürklerin de e, bunu çözdüklerini, Avarları bile kandırdığını, Göktürklerin bildiğini, öğrendiğini, e, takdir ettiklerini görüyoruz. E, yani siz e, sadece biz değil, Avarlar da herkesi kandırıyorsunuz. Siz e, işte on dilli bir halksınız e, diyerekten e, hakaret ediyor. Nitekim arkadaşlar bu o, yapıyorlar da bu tehdidini. E, zaten Kuzey Kafkaslar e, Köktürklerin yönetimi altında idi ve e, Kerç limanına, bu Kırım ile Tamatarhan Yarımadası'nı bağlayan boğaza hakim olan Kerç'e saldırıyorlar. E, Bosporus e, ismi o zaman ve orayı ele geçiriyorlar. Ve eğer e, devam işleri aksamasaydı, başka aksaklıklar olmasaydı muhtemelen Kırım'ı da tamamen e, Bizans'tan alacaktı Köktürkler. E, ama e, daha doğrusu daha ileri gidip müttefik, yine de müttefik işte, üçkağıtçı da olsa, e, güvenilmez de olsa e, Bizans'ın ittifakına ihtiyaçları var. Muhtemelen o yüzden de ileri gitmiyorlar. Geri çekilip istersek bak bunu yaparız, sizin Bizans'ın kentlerini de alırız e, diyorlar arkadaşlar. Bu önemlidir yani Köktürkler e, Bizans bölgesini de işgal etmişlerdir arkadaşlar. İsteyince bunu yaparız, oraya da geliriz. Yani Balkanlara da geliriz istersek. E, bu e, mesajı da veriyorlar.
Ve çekilip e, işte e, Bizans'ı bir de üçüncü cephe olarak kendileri açmak istemiyorlar. Çünkü Köktürkler de Bizans'a saldırırsa Avarlar saldırıyor, İran saldırıyor, bir de Köktürkler saldırdı. Bu kimin çıkarına olacak Bizans'ın bu şekilde yapılanması? Köktürklerin derdi e, İran ile esas en yakınlarında İran var. İran ve Avarlar. İki düşmanıyla birlikte onlar da e, Bizans'a saldırdığında tabii çıkarlarına göre bir hareket değil ama mesajı da veriyorlar Bosforus'u e, işgal e, ederek. E, evet. E, <coughs> İstemi Kağan'dan sonra biz beş yüz yetmiş altı yılından itibaren Tardu'nun başa geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Tardu aynı siyasetleri sürdürüyor fakat İran kendini savunmayı beceriyor. Yani Kafkaslardan iyi koruyor. Derbent ve Daryal hattını kuzeyden koruyor. Bizans cephesine gelgitler oluyor. Doğudan dediğim gibi o doğal bir korunak çöl tarafından korunduğu için İran, Göktürkler doğudan saldırılarla da kendileri de biliyor bunu, İran'a da çok bir zarar veremiyor, bir şey yapamıyorlar. Daha kötüsü bunlar oluyor ama Tardu'nun dikkatini yavaş yavaş geri doğuya doğru çevirmesi. Yani babasının aksine doğuya çevirip başka ihtiraslara kapılmasını görüyoruz. Biz doğu tarafına dönersek arkadaşlar, beş yüz yetmiş bir dedik, özür dilerim beş yüz yetmiş ikide Mukan Kağan öldü. Ardından Taspar Kağan geçti. beş yüz yetmiş ikiden beş yüz seksen bire kadar Taspar Kağan artık gücünün zirvesinde bir devlet almış. Zengin, hali vakti yerinde, her şey tamam, her şeyi halletmiş olan bir devlet almış ve Çin'deki işlere işte karar veren, orada neler olup neler olmayacağına karar veren. Ama işte bunlarla uğraşırken bir hata yapıyorlar. Zayıf Çin devletlerini birbirine kırdırıyorlar. Zamanında Çin'in yaptığını bugünlerde Türkler Çin'e yaptırıyorlar. Ama bu devletler birbirine harcaya harcayar. Arkadaşlar e, e, Taspar Kağan'ın vefat ettiği beş yüz seksen bir yılında Çin'de bütünleşmesini tamamlıyor. E, hiç hesapta yokken Suiler, e, Sui Hanedanı kuruluyor ve Çin ilk kez e, birleşiyor. O güne kadar otuz yıldır Çin Köktürkler karşısında parçalı bir yapıda idi e, ve e, kolaydı. Ondan sonra <coughs> tek bir yönetim, tek bir imparator e, Çin'in başında ve Köktürkler için zor dönem başlıyor. Fakat iyi kurulmuş ki Taspar Kağan'dan sonra daha doğrusu çocuklar çoğaldı. Amcaoğulları, yeğenler, kardeşler derken arkadaşlar Bumin Kağan'dan beri Bumin Kağan'ın çocukları artık torunlarının dönemindeyiz. E, taht kavgaları e, kendini göstermeye yavaş yavaş başlıyor. Şimdi Mukan Kağan'ın anladığımız kadarıyla böyle karizmatik ve güçlü olduğu anlaşılan bir oğlu var. Talopien olarak Çin kaynakları ismini veriyor. Fakat bu asil bir anneden değil. Bu yüzden Mukan Kağan kendi oğlunu varis göstermemiş ve kardeşi Taspar'ı göstermiş. Taspar vefat ettiğinde de arkadaşlar devlet adamları toplanıyor. Aynı şekilde yani niye bu ortada dolaşıyor sürekli Talopien? Anladığımız kadarıyla dediğim gibi karizmatik bir kişilik. Yani soylu değil, annesi itibariyle Kağanlık hakkına sahip değil de çok karizmatik, etkileyici, cesur, güçlü bir kişi olduğunu, etkilediğini etraftakilerini görüyoruz. E, Taspar Kağan e, öldüğünde yine değişik adaylar arasında e, arkadaşlar e, o ikinci Kağan, çok kısa süreli kağanlık yapan Kara Kağan'ın oğlu olan Şapolyo diye Çin kaynaklarının verdiği yazıtlardan ismini İşbara olarak e, gördüğümüz Kağan e, başa geçiyor. E, ve beş yüz yetmiş dokuz senesinden, e, özür dilerim, beş yüz seksen bir senesinden itibaren e, Çin'de Sui Hanedanı kurulmuş, Köklük, Köktürklerin başında da İşbara Kağan var. Son derece cesur, güçlü, kuvvetli ama akıllı mı veya işleri iyi idare edebildi mi? Onun döneminde işte o e, Talopien'e Apa Kağan e, unvanını vererek tamam seni de Kağan yaptık. E, bir e, işte e, ünvansa ünvanı aldın, otur şurada e, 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 dediler. Fakat e, Talopien arkadaşlar Tardu'ya kaçtı, batıya gitti. <clears throat> Ve ondan yardım e, istedi. Ve e, Tardu da e, aslında ona yardım e, değil de e, bunun ikisini de harcayarak niyeti, esas niyetinin o olduğunu daha sonraki dönemlerde görüyoruz. Talopien'i de İşbara'yı da harcayarak doğudaki kağanlığı da kendi hakimiyetine almak e, için e, harekete geçti. Ha, Çin'e bile saldırdı arkadaşlar. Yani su içinde bile biz Tardu'nun kendi gücünü göstermek için saldırdığını e, ama başarılı olamadığını e, görüyoruz. Sonuçta hem Talopien'in e, ona bağlı olanlar hem de Tardu'nun e, baskısıyla İşbara kendi yeğenleri tarafından e, sıkıştırılmış, kuzenleri, amcaoğulları tarafından sıkıştırılmış ve arada kalmış oluyor. Ve beş yüz seksen beş senesinde artık e, onların gücünü karşılaması oldukça zor bir halde e, Sui İmparatorundan koruma talep ediyor. E, kendisini onun bağlısı ilan ederekten e, bu zor bir durumda. Arkadaşlar yani devlet güçlü, hazinesi yerinde, ordusu yerinde, her şey yerinde ama bir iç gelişme. Taht iddiacısı Talopien veya Apakağan ve Batı'nın hükümdarı olan Tardu birleşiyorlar. İşte İşbara Kağan'ın üzerine yürüyünce, o da onları karşılayamayınca işte burada böyle kendisi güçlü, cesur bir hükümdar olmakla birlikte hatta Çin'e de bayağı bir e, seferler yapıp e, Suilere e, yine ders vermekle birlikte beş yüz seksen beşte bu Çin himayesini istediğini görüyoruz. E, arkadaşlar e, bundan sonraki dönemde artık e, daha kısa e, süreli hükümdarlıklar oluyor. E, ve e, bazen göstermelik, e, bazen ciddi. E, Çin karşısında büyük bir yenilgi yok arkadaşlar. E, daha doğrusu Çin'in bir üstünlüğü falan söz konusu değil. Köktürklerin kendi içlerindeki kargaşalar var. Çin'in e, tek becerisi diplomasi alanında özellikle e, Suilerden İçenk Konçuy adlı bir e, prenses var. E, onun yaptığı entrikalar e, yüzünden e, Çin'in sahada kazandığı hiçbir başarı olmamakla birlikte Köktürk Devleti kendi içinde kendi kendini e, tüketmeye başlıyor. E, ama işte bir e, çöküş devri, yıkılış devri öyle mi görmeliyiz? Yok, o şekilde işte doğal sıkıntılar, felaketler e, falan belki e, onları düşünmezsek arkadaşlar Köktürkleri e, zayıflatacak olan bir hadise de yaşanmıyor. Sadece e, içerideki işte karizmatik bir e, önder e, bekliyor bunlar. Ta ki işte altı yüz e, e, senesine kadar şöyle böyle ama daima e, İşbara Kağan'dan başlayarak Köktürk Kağanlarının e, tamam Çin himayesi istiyorlar, yardım alıyorlar falan ama Çinlerin isteklerine karşı daha e, tepki koyduklarını e, görüyoruz, net olarak görüyoruz. İşbara Kağan başvurdu. Çinliler bunu kabul etti ama bir şart koştular. Bundan sonra kültürünüzü, hayat tarzınızı Çinlilere benzeteceksiniz. Bizim gibi olacaksınız. Töreniz, kültürünüz, giyiminiz, yemeniz, içmeniz bizim gibi olacak diyerekten İşbara'ya şart koştular. O da hayır dedi. Bu yüzlerce yıldır atalarımızdan gördüğümüz şeylerdir. Biz hayat tarzımızı değiştiremeyiz. Biz size benzeyemeyiz. Biz biziz. Onu unutun. O zor durumda olmasına rağmen İşbara Kağan bunu reddetti. Daha sonraki dönemlerde de bunları gördük. Yani falanca Çin'i kabul etti işte falan ama öyle Çin e, kendilerini korumak amacıyla, ülkeyi, devleti korumak amacıyla e, arkadaşlar e, bunu yaptılar ve e, o döneme kadar da böyle e, itibarını, Köktürk Devleti'nin itibarını sarsacak e, durumlara da e, girmediler. E, iyi idare edildiğini ki e, çok güçlü, karizmatik bir hükümdar e, gelmediğini biz e, o altı yüz senesine kadar e, işte e, Çulohu gibi e, isimlerin e, durumu e, idare ettiğini, e, ne ileri ne geri e, götürebildiğini görüyoruz. Fakat altı yüz senesinde e, başa geçen Kimin e, isimli Kağan e, artık e, eşinin de e, tabii e, kışkırtmalarıyla e, veya yönlendirmesiyle artık e, tamamen Çin taraftarı, hatta e, Çin'e gidip e, gezecek, e, gezi düzenleyecek, imparatorla görüşecek e, kadar Çin taraftarı olan ve Çinlerin kendisinden emin olduğu bir kişilik e, olarak e, karşımıza çıkıyor. E, Çi, e, bir e, onun dönemini söyleyebiliriz e, arkadaşlar. altı yüz ve altı yüz dokuz yılları arasında e, böyle net olarak e, Çin taraftarı bir kağandır e, ve onun e, tarafından, Çin taraftarı birisi tarafından ülke yönetilmiştir diye diyebileceğimiz e, tek e, kişilik e, beş yüz, e, altı yüz ve altı yüz dokuz yıllar arasında tahta kalan Kimin Kağan. Dediğim gibi daha öncekiler de Çin himayesi istediler, kendileri başvurdular falan ama e, oradan e, sürülen şartlar karşısında kendi milli varlıklarını e, koruma, e, savunma noktasında da e, geri adım atmadılar. Arkadaşlar bundan sonraki dönemde e, ki iki Kağan'ın e, altı yüz dokuz senesinden e, itibaren iki Kağan'ın döneminde Köktürkler yeniden yükselişe geçer.
E zaten dediğim gibi bir şey olmamıştır. Yani ağır yenilgiler aldı, binlerce insan öldü falan, bunlar yaşanmadı. E, nispeten e, e, iyi durumdalar. Ha güçlü bir Çin var, Çinler geldiler, bunları yendiler. E, bunlar yok arkadaşlar. Zayıflaması sadece diplomatik açıdan. E, dolayısıyla başa kudretli bir Kağan geçtiği zaman bu zayıflık ortadan kalkıyor. E, arazi elde, devlet elde, mülk, e, mal her şey yerinde, hazine yerinde. Ne gerekiyor başa? İyi bir Kağan gerekiyor. O iyi bir Kağan geldiği zaman da kendiliğinden arkadaşlar e, durum düzeliyor. İşte Şipi adlı atalarını e, andıran, Mukanları, Tasparları andıran, belki Bumin Kağan'ı andıran kudretiyle Şipi Kağan e, başa geçiyor altı yüz dokuz senesinde ve e, bu kez işi yine tersine çeviriyor. Çin birleşmişti. Tek bir suyu vardı. O tek suyu eviriyor, çeviriyor, dövüyor. E, arkadaşlar Suileri e, nihayetinde ortadan kaldırıyor. Tabii ki içeriden kendisinin desteklediği bir valiyle. E, o dönem için doğru ama geniş açıdan baktığımızda da e, burada Şipi Kağan'ın yaptığı şey, yani Suileri e, gönderip yerine yeni bir hanedanı, Tang hanedanını e, getiriyor. Tang da bütün Çin tarihinin işte en muhteşem e, çağlarının e, diyelim medeni olarak en azından e, e, çağlarında e, Çin'i yöneten e, sülaledir. E, böylelikle arkadaşlar altı yüz on sekiz senesinde Şipi Kağan döneminde nihayet e, evirip çevirip dediğim gibi Suileri e, ortadan kaldırarak e, ki İçenk yengeye rağmen, İçenk konçuya rağmen e, e, Çin'in üzerinde baskın olduklarını, e, ondan önce de ortadan kaldırıncaya kadar artık imparatorları e, Köktürkler belirliyor. Şunu istiyoruz, yok ondan vazgeçtik, bunu istiyoruz. E, bu dönemde arkadaşlar e, Köktürklerin yine daha eski günlerdeki gibi Çin karşısında, hem de birleşik bir Çin karşısında baskın ve e, üstün olduklarını e, görmekteyiz. E, onun e, zamansız e, ölümü e, büyük bir kayıp. Belki daha çok e, sürse idi e, hükümdarlığı daha e, farklı olurdu. Belki tanklar çok e, güçlenmeden e, durumu kavrardı. Onların üzerinde de hakimiyet ve baskı oluşturmaya çalışırdı. E, fakat e, ondan sonra gelen işte Siyeli e, Kağan, e, o da benzer şekilde e, Çin'i daima baskı altında tutuyor. Yeni yükselen Tang e, hanedanını e, tam e, böyle gönendirmemek için e, erkenden e, E, saldırmaya başlıyor, sık sık yeniyor. E, fakat e, tanklar bir kere yerleşmişler, Çin e, birleşmiş e, onların idaresinde. Suileri geri getirme teşebbüsleri Köktürklerin. Tabii o İçenk yenge de e, onun için e, çabalıyor. E, şimdi kendi ailesi artık tahta değil e, e, ve düşmanları Çin'i yönetiyor ve e, habire e, işte e, Köktürkleri e, bazen de gereksiz yere e, savaşa teşvik ediyor ve işte bu savaşlar, sürekli cephe savaşları e, tankları denetime almaya e, yetmenin ötesinde Köktürkleri artık kırmaya, yormaya başlıyor. Arkadaşlar nihayet böyle bir savaşta altı yüz otuz senesinde e, tanklar e, Kağan'ı esir almayı başarıyorlar. Esir alıyorlar ve e, Çin'e götürüyorlar. E, ve e, orada imzalanan anlaşmayla da Köktürk Devleti teslim olmuş oluyor. E, altı yüz otuz senesinde böyle birdenbiredir. Yani e, zayıfladı, gerileme devrine, duraklama devrine girdi, çöküş devrine girdi. Öyle bir şey yok. Çok acı bir şey. Yani e, devam ederken görkemli günlerinde e, başa baş iki güç, hatta tanklardan daha üstün bir güç e, olarak Köktürk Devleti varlığını sürdürürken böyle e, birdenbire bir devletin ortadan kalkması. Tabii ki devlet geleneği ortadan kalkmıyor ve tabii ki şey yanlış, haftaya, önümüzdeki haftaya Öykü anlatacak bunu. İkinci Köktürk döneminin öncesindeki o elli yıllık fetret dönemini, o dönemde Türkler Çin'in esiri oldular, esir miydiler, esir oldular mı, Çin oraları kontrol edebildi mi? E, ayrı mesele. Fakat e, sonuçta bir e, tank e, stratejisi olarak e, imparator ve yakınları götürüldü. Öbürleri de davet edildi. Diğer e, bunların Köktürklerin işte Aşina soyunun önde gelenlerini Çin'e davet ederek, makamlar vererek e, Bozkır'ı başsız hale getirmeye çalıştılar ve e, kah zorla, kah davetle, kah tehditle e, Bozkır'daki o e, Aşina sülalesi mensuplarını Çin'e taşıdılar arkadaşlar. E, e, ve e, o e, bunun için dedi ki işte Kürşat isyanı Çin başkentinde, Çin sarayında çıkmıştır. E, şeyde Bozkır'da isyan çıkmamıştır. Bozkır'a Çin arkadaşlar <coughs> öyle sandığımız gibi hakim olamamıştır. E, evet, e, böylelikle altı yüz otuz senesinde e, Doğu Köktürk Devleti Kağan'ın esir olması ve teslim olmasıyla e, sona erdi e, diyoruz. E, Veya Çin denetimine geçti diyoruz. Bu esnada <clears throat> e, Batı'da e, ne oldu? E, Tardu e, arkadaşlar e, bu hakimiyet ihtiraslarıyla e, başaramadı. Doğu Köktürklere hakim olmayı başaramadı. E, Çin üzerindeki istediklerini yapamadı. Çok da uzaktır yani. Sen Batı Türkistan'dan gelip Çin'e saldıracaksın, kuvvet gösterisi yapacaksın. Oradan aldığın bir ünle, namla Doğu Köktürk mülküne hakim olmaya çalışacaksın. E, ancak e, arkadaşlar e, ömrünün sonlarına doğru bu e, Doğu Köktürklerinin e, çok başarılı e, olmayan işte Tonga Turan e, diye Saadettin Hoca'nın ismini o şekilde kurduğu Kağan'ın işte altı yüz senesinden itibaren altı yüz altı yüz üç yılları arasında o dönemlerde Tardu'nun sözünün doğuda da geçtiğini ve bütün Köktürk mülkünü işte Kore'den Kırım'a kadar e, nihayet birleştirebildiğini söyler tarihçiler ama ne ölçüde doğuda e, hakim idi onu bilmiyoruz. E, fakat Tardu'nun